Şu adamın ismi çok komik ya. Hüsam Albarşa.
Hüssam Albarşa. Abi şeyi hatırlıyor musun? Uçak da güzeldi.
Yeni gelenlerden değil mi?
Aynen, yeni gelenlerde bir tane uçak vardı. Uçağın içinden falan.
O güzeldi. Oraya oynuyordum. Buradan yardırdık gibi.
Ama
Bu nasıl bir defans?
AFK bir defans herhalde. Dur bakalım.
Ev.
Geldi. Dur.
Çatı.
O da avantajlıydı. Geç gelmeseler.
Bir tık sanki geç kaldılar.
Değil, bayağı geç kaldılar ya. T'deyken çok bomba almaya gerek yok. Gerçekten yok. Boşa para.
T'deyken flash'ın güzel olacak.
Aynen bir flash olacak. Sen neymişsin biraderim? Hiç vuramamış.
Adam şimdi bombaları da topladı. Ama ben bunu anlamıyorum ya. Bu oyundaki bu dengesizlik yani az önce vurmuşuz. Şimdi neyse.
Sefalet içindeyiz değil mi? Victor Hugo gelsin de gerçek şey görsün.
T'de bombayı anca Eco Round'da kullanacaksın ya.
Ve pingim bekle. Pingim 400 oldu. Niye böyle oldu? 100. 150. Hah, güzeldi.
Flash geldi soldan sanırım.
Solda muhtemelen bekliyor beni de. Sesi vermiş bir adamsın.
Ne yapılır bununla?
Kaç abi, ne yapacaksın? Bakacaksın şöyle, burada adam var mı?
Ne oluyor oğlum?
20 saniyen var.
Ya sende de ekran ışınlandı mı benim?
Yok.
Allah'ım yarabbim ya.
Rushlayalım. Aşağıdan rushlayalım yani. Ya T'de rushladın rushladın abi. Yoksa giremiyorsun ya. Ben buna hemfikir bir adam.
Ya sen öyle düşünüyorsun diye öyle olacak diye bir şey mi var ya?
Var abi. Var abi. T sen rushlarsın yani. Basit mantık. Ben basit bir adamım. Muz soyar yerim. Girdim. Bir tanesi sağ aşağıda.
İkisi de orada. Flash atalım.
Bir tanesi solda. Biri gitti. Diğeri orada kaçıyor.
Vur. Bak abi ben sana dedim.
Dur.
Girersen girersin. Giremezsen giremezsin. Al M4. Sana aldım.
Ben şey almaya gelecektim ya, yetişemedim.
Ne?
Galile.
Halil mi?
Ya zaten T oynuyorsan aim'in iyi olacak.
Aim niye olup piklemeyi bildin mi? Flash attım. Bir daha flash atacağım. Bakma. Bakma değil. Benim bakıp sonra üstüne de bomba yemem kadar. Biri kutularda. Sen de mi bomba yedin benimle birlikte? Abi tabancası var. İki mermi var. Oo, hile gibi vuran bir adamsın.
Şu oyunu gerçekten okuyan bir adam.
Hadi T'de aldık aldık. Ne kadar el o kadar iyi.
Sorry.
Abi soru yazma adamı kışkırtan bir adamsın ya.
<laughs> Ama adamın zaten şey belli oluyor ya.
Sana da
Buranın içinde durmayacaksın.
buraya bak.
Bomba attı.
Bombayı yemeyi seven bir adam. Gel arkamdan.
Health'im kalmadı.
Sağda. Sağda. Abi niye smoke atıp kendi görüşünü kapatıyorsun ki?
Abi
Sık. Sıksana lan. Sağda ya.
36 vurmuşum.
Sen benle gel dedim de niye gelmeyen bir adamsın?
Abim adam yandan çıktı, görmüyor musun?
O öldükten sonra çıktım ben.
Öldükten sonra sen neredesin ben neredeyim? Ben sana yetişene kadar sen koşturuyorsun, beklemiyorsun ki.
Ne bekleme sağ adamı gördüm koşarım üstüne.
Nasıl yetişeyim ben sana o zaman kabak?
Abi Red Bull falan içine bile.
Bak ben buradaydım. Sen buradaydın. Bana koş diyorsun.
Buradaki rushlayan adam dayanamayıp yine rushlayacağını düşünüyorum ya.
Ben flash atıyorum buraya.
Tamam. Çıkacaksın.
Çıkmayacağım.
Çıktım. HS yedi. Solda.
Sağa geçmiş.
O belecek bir adamsın.
M4 görünce dayanamayan bir adamsın.
<laughs> Adama biraz kışkırtma yaptığım gibi oldu ya. Al sana silah atayım.
Ne yapacaksın?
Tabanca da atayım istiyorsan.
Yok abi ya.
Al.
Abi sağ ol.
Abim ya şu senin yüzünden round kaybedeceğiz ya.
Solda. Aha sağa geçti. Buradaki adam ne alemde? Yalandan bir. Allah.
Geç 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 geç. Senin atacağın fire'a
Burada abi. Rushlıyor. Önüne gelecek. Soldan soldan gelecek. Orada adam. Acaba bombalı. Alırsın ya.
vurdun mu?
Ben vurdum.
Ama eğim koydu oğlum buraya şu an ya.
Abi 15 saniyem var. Şimdi kuracaksın, adam gelecek vuracak. Al.
71 ya 71.
Kaç vurdun? 10 daha 81, 19 canı var.
Vuramamışsın.
Ha vurmuşum işte, yalan yok. 10 vurmuş.
Allah Allah.
<laughs> Ne aptal bir adam.
Şu eğimini düzelt artık ya. Adam tek oynuyor bizde ya.
Abi aynı adam. <laughs> Aynı sayıda adam vurmuşuz lan. Ne yapayım ben?
Hayır, Blade tek tek başına oynuyor bizde.
Blade oynuyor canım. Hadi bu eli aldık. Aşağıdan gelecekler.
Aşağıdalar bence ya. Oyalayabilir misin?
Aşağıdan. Oyaladım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Oynamayan adam orada yandan çıktı geldi vurdu ya.
Çapraza düştüm ya. Keşke bıçağımı alıp şey yapsaydım. <laughs> Bir de ölüme sıkıyor.
O Hüseyin'in var ya, Hüseyin.
Bak gel iki tane pompalı çekelim. Aşağıda tünelde bekleyelim. Ben de Nova çekeceğim ama.
Nova mı daha çok vuruyor? X-Max mi?
Allah, Nova daha çok vuruyordur herhalde. Kurmalı ya tek tek. Çıktım. Uzakta face attım. Öldü. Çık, gösterme gösterme orada da. Gösterme gösterme. Burada yakın oynayacağım.
Burada ya. Allah'ım ya Rabbim. Üzerime koştu. Vurdum. MP7, MP7 var.
Göstereyim mi? Arkadan gelmesin.
Gösterme. Oraya yat, yan tarafa yat, aşağıya koy eğimi. Sakin. Adam şu an
<laughs> Ölüme sık. Ölüme sıkmıştı abi.
ne kadar çok
Triggerlandım çok. Hadi her yeri kapatalım. Cesedime sıkmasa iyiydi. Biraz sinirlenmiş olabilirler abi yaptığım bu hareket sonrasında.
sinirlensen olacak ya. Sen aşağıdakine düşme.
Tamam.
Bir tanesi burada. Diğeri çıktı, diğeri çıktı burada. HS'si var. HS yedi.
Tamam. Sakin.
Diğeri burada. Allah.
Çıktı. Geri gel.
Adam o kadar mal ki. Solda. Aşağı indi.
Ha. <laughs> Öl ya. Bak dedim. Anlatmak istedim, anladın değil mi abi?
Anladım.
Bunun hani keleşin spreyi dağılabiliyor bazen. Ne atayım sana?
MP9. Abi düzgünce versene elime. Ne atıyorsun ya?
Ama M4'ün spreyi çok kötü oluyor. Aa çıktı. HS aşağıda.
Şurada.
Atladı. Direğin arkasında bir de sağda.
Ya hay geri zekalı herif ya. Hay geri zekalı herif ya.
Bana mı diyorsun?
Sana demiyorum ya, şu Hüseyin Abraş falan neyse.
MP7 alacağım. Abi Ustam Albarşa oynamaya başladı bir anda. Fark ettiğin üzere.
Biri smoke için muhtemelen.
Arkamdan flash geldi sanırım.
Öldü. Diğer aşağıda. Abi seni de taradım ama biraz dümenden vurdum onu da. Abi ver M4'ümü geri. O herif ya.
Almış mı?
<laughs> Almış M4'ümü. Geri aldım abi.
O M4'ü.
Taktikleri belli. Biri aşağıdan çıkıyor, biri şeyden ama geç kaldım. Aşağıya yanıcı atana kadar girecek. Abi geri geri geri.
Ben sadece şurayı görüyorum.
Aşağıdan çıktı biri. Bekle. Önünde olabilir. Önüne geldi. Biri de burada. Blade as. Vurdum.
Sen niye açıldın ki ona ya?
65 vurmuş.
Yerimi biliyor gibi koştu amına koyayım adam.
Ne istiyorsun?
Yapacak bir şeyim kalmadı yani.
Ya sorun şu ki daha demin bomba atmadı. O kadar fazla geciktim ki. Yine aşağıdaki. Aa çıktı aşağıdan. Smoke çıktı. Buradayım. Görüşüm yarım.
Ben çok hareketliyim. Sen en dibe yat, en dibe yat. Hiç gösterme.
Bu adam aşağıdan oynayacak da.
Aşağı. Ya.
Aşağı mı?
Aşağı. Helal.
Vuramayacağım sandım değil mi bir an?
Bir an sövmeye hazırlanıyordum.
Ben de <laughs> vuramayacağım sandım çünkü. Ne istiyorsun atayım?
At M4 at.
AUK M4.
M4 at.
Aşağıyı kapatacağım. Muhtemelen yine rushlayacak.
Smoke geldi bir yere.
Buradan şey geldi.
Yanda.
Kaç.
Yanda.
Girdi girdi. Smoke'ta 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 smoke'ta.
Tamam abi tamam, sakin ol. Diğerinin arkasındayım. Vuramayan bir adam. Mal adam. <laughs> Neyse çok heyecanlandım. Al senin Edon yok, sen çöz. Çöz çöz çöz.
Ne yok?
Edon yok.
EZ ya.
Abi çok sinir ettiler. Ölümü tarıyordu en son. Adam cesedini yaktım öldürdükten sonra.